Herkese selamlar. Ben bugün sizinle birlikte Mini World oyununu oynayacağım. Gelin Mini World oyunumuzu oynamaya başlayalım. Başla düğmesine tıkladık. Sonrasında yeni bir dünya oluşturalım. Ve böylelikle oyunumuza başlayalım. Oyna. Evet. Oynaya tıkladık. Şimdi oyunumuza başlayalım. Hı hı. Ne yapmamız lazım? Burada biz çekiçle ağaçlara vuruyoruz. Oradan da ürünler elde ediyoruz. Bakın mesela. Buna vuruyoruz. Üzerine basıp sakladık. Böylelikle bir kubumuz oldu. Bakalım oldu mu? Hayır, olmadı. Çünkü hala almadık. Evet. Üzerine basıp sakladık ve bir kubumuz da olacak. Evet. Kızıl ağaç bir tane aldık. Bakın gördünüz mü? Bir tane aldık. Yok, üç tane aldık. Üç tane. Şimdi ne alabiliriz? Aa, kırmızı yapraklı ağaçlar da var burada. Torpak da alalım. Üzerine basıp saklıyoruz. Böyle böyle böyle. Evet. Kazıyoruz. Ve böylelikle bir tane de kum aldık. Kum, bir tane kum aldık. Yine kazıyoruz, kum alıyoruz. Bununla da ev dikeceğiz biz. Ürünleri tabiattan alıyoruz. Evet. Ağaç da alabiliyoruz. Bir neçe şey de alabiliyoruz. Şimdi bunu alalım. Şimdi bastık, sakladık. Evet, kazalım kazalım. Yes, bir tane de toprak aldık. Şimdi ne alalım acaba? Tavuk evi de alalım. Gelin tavuk evi de alalım. Evet. Tavuk evi aldık bir tane. Sonra ağaçlardan da alabiliriz. Her şeyi alabiliriz. Tabiattan alıyoruz bunların hepsini. Bastık, sakladık. Evet. Kızıl ağaç bir tane aldık. Bastık, sakladık. Bir tane de aldık kızıl ağaç. Bakalım neler almışız. Tavuk evi aldık, toprak aldık, ağaç aldık. Bakalım bu kırmızıların üzerine bastık da ağaçların oluyor mu? Olacak mı acaba? Evet, şimdi ağacın üzerine basalım. Bir tane de kup alalım. Bir tane de kup alalım. Evet, bir tane kızıl ağaç aldık yine. Bakalım tabiatta başka neler var? Birçok şeyler olabilir. Yine kızıl ağaç aldık.
Evet. Şimdi geri dönelim. Ve diğer şeylere bakalım. Şimdi tavuk evi bulalım. Tavuk evi alalım. Toprak da alabiliriz. Evet. Sinsi modundayız biz. Şimdi ne alalım? Ne alalım? Bakalım ne çıkacak karşımıza. Denize de atlamamız olmaz. Yoksa biz kaybederiz. Bir tane yine kum, kum alalım. Evet. Kazıyoruz, kazıyoruz, kazıyoruz. Kazdıktan sonra birini aldık. Evet. Ah, bir tane kum aldık. Orada da yazıyor ki bir tane kum aldık. Çok çok alacağız ve böylelikle evler dikeceğiz. Çok meraklı bir oyun arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Bu oyunu oynayın. Evet. Şimdi güller de çıkabilir karşınıza. Gülleri de alabilirsiniz. Hı hı. Bu torpağı da alalım. Bastık, salladık üzerinde ve böylelikle alıyor. Oh, yes, bir tane de toprak aldık. Bakalım neler almışız. Vay, yedi tane artık ağaç almışız. Gelin gidelim. Yine kum alalım. Evet. Bastık, sağladık. Evet. Yes. Birini de aldık. Bir tane de toprak aldık. Evet. Kalkalım yukarı yukarı. Yukarı kalkalım. Yes. Bakalım bu torpağı alabiliyor muyuz? Üzerine basıp saklıyoruz. Niye gördüyüz ki? Gördüyseniz onun üzerine basıp saklıyorsunuz ve onu alıyorsunuz. Evet. Bunu da aldık. Yes. Aferin bize. Şimdi bu ağaçı da alalım. Basıp saklıyoruz ve böylelikle alıyoruz. Bunu da aldık. Kızıl ağaç aldık bir tane. Evet. Şimdi yukarı kalkalım. Bakalım burada neler var. Evet. Şimdi bunu da alalım. Bu ağaçı da alalım. Bastık, sakladık ve böylelikle alıyoruz.
Aferin, bunu da aldık. Şimdi gidelim öbür tarafa. Öbür tarafta neler var? Sakın ama denize düşmeyelim, yoksa ölürüz. Kaybederiz oyunu. Evet evet, dikkatli olmalıyım burada. Çok dikkatli. Ay, sıkıştım buraya. Çıkacağım çıkacağım. Tamam, yukarı kalkalım. Buradan bir ah torpak, ah torpak da alalım. Beyaz bir top, toprak aldık. Yes. Evet, bunu da alalım. Ne kadar ürün aldık. Evet. Şimdi ne alalım? Aa, orada bir gül var, bakalım. Çiçek var. Bakalım ne çiçeği? Bunu da alabilir miyiz? Basalım. Bence alabiliriz. Evet, aldık. İnce şeker kamışı aldık. Aferin. Bunu da bir alalım. Basalım. Yok, bu alamıyor. Başka bir şey alalım. Bastık bastık. Evet, devam edelim. Bunu da aldık. Uy, niye zıplamıyor? Evet, iki tane toprak aldık. Şimdi gidelim. Başka neler var? Başka başka. Hmm, kırmızı yaprakları almak olmuyor bence. Bir deneyelim. Bakalım. Ne çıkacak karşımıza. Bu ah torpağı da alalım. Ve ev dikmeye birazdan başlayacağız. Evet, alalım alalım. Kazdık ve bunu. Bir tane kum aldık. Bu kumu da alalım alalım alalım. Bastık bastık bastık. Evet, bu kumu da aldık. Şimdi çıkalım. Bu kumu da alalım. Kahverengi kumu da alalım. Evet. Aferin. Bir tane de toprak aldık. Şimdi ağaçların gövdesinden alalım. Bunu kazandık. Bunu da kazanalım, kazanalım. Evet. Kızıl ağaç aldık. Kızıl ağaç. Evet, karşıya gidelim. Ah, ne ses? Bir yerden ses geldi. Bakalım nereden geliyor ses?
Bakalım. Burası neresi? Nereye geldik biz? Aa, suya düştük, az kala ölecektik. Suya düşmek olmaz. Ben size demiştim. Aa, bu da var. Bu torpağı da alalım. Toprak. Bunu alabilecek miyiz? Bir dakika. Evet. Bakalım alabilecek miyiz? Tık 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 vuruyor. Biraz daha berk. Onun için geç alıyor. Bakalım aldım. Ne var orada? Bunu da alacak bence. Evet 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 evet. Al al, çartlıyor çartlıyor. Şimdi olacak. Evet. Oldu. Bakalım aldık mı? Bir daha yapalım. Evet. Olacak olacak. Olmadı bence. Bunu almak olmuyor. Tamam, gidelim karşı tarafa çabuk. Aa, tavuklar varmış burada. Tavuk. Kalkalım yukarı. Bunu şimdi öldüreceğiz biz. Neredesin sen lan tavuk? Yukarıda mı? Tavuklar nerede? Aa evet orada. Ay niye vurmuyor? Evet. Şimdi seni vuracağız. Oldu mu? Ölmek bilmiyor tavuk. Yukarı gidelim o zaman. Yukarı yukarı yukarı. Ay öleceğiz. Ölüyoruz. Çabuk çabuk. Yukarı kalkmamız lazım çabuk. Bir şey var orada. Çiçek mi ne o? Onu da alalım. Evet. Aldık. İnci şeker kamışı aldık. Aferin bize. Şimdi artık başlayalım ev kurmaya. Artık yavaş yavaş. Daha çok alalım ve artık başlayalım. Evet, bunu da aldık. Hmm, bir saha tapmamız lazım. Bulalım. Ondan sonra ise başlayalım. Bir tane de aldık. Aa, Aa domuz ya bu. Bunu öldürelim o zaman. Çak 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 çak. Öldürdük seni. Bakın yaralandı. Çak çak çak. Bunlar buradaymışlar. Buna bak buna. Kaçıyor benden. Gel seni öldüreceğim ben. Evet bakın zıplıyor zıplıyor. Evet. Aa bakın et aldık. Çiğ domuz eti.
Tamam, bakın başka neler var. Bu kim la? Buna bak, bana seni de mi öldürmek oluyor? Yok, bunu dur, bunu da öldürelim. Yok, öldürmek olmuyor bu. Tamam, başka bir seferde seni de öldüreceğim. Ne kadar şey çıktı karşıma. Hadi hadi. Evet, bir tane deri botun aldık. Aferin bize. Şimdi gidelim gidelim gidelim. Kaç kaç. Evet, konuşum modundayız. Tamam, kalk. Çabuk çabuk gidelim. Evet, şimdi bunu da alalım. Kaz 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 kaz. Evet, kazdı. Şimdi başka ne var bakalım? Ne yok? Bir bakalım bile. Aa, akşam düştü artık. Gece. Uyumak zamanı. Aa, bu nasıl güzel gibi almak oluyor mu? Aa, yağmur yağdı Allah'ım, yağmur. Islandım ben ya. Bu ne? Aldım mı ben bunu? Nasıl alayım? Aa, Nilüfer aldım. Yes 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 yes. Kaçalım kaçalım. Kaç kaç kaç. Islandım ya ben. Her yerim ıslandı. Hı. Boz ağacılar da var burada. Boz ağacı da alalım bir. Hiçbir şey görmüyor muydu bir yağmurdan? Evet, alalım. Vur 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 vur. Alacağız. Basalım basalım basalım. Al alsana. Evet. Kızıl ağaç yine aldık arkadaşlar. Hmm, karşılarda ne var ne yok. Sonra bakalım ne aldık ne almadık. Arkadaşı aldık ama. Bakalım muz ağacı var mı? Muz ağacı olmalıydı bence. Evet, bir tane de aldık. Başarıyla yaptık bunu da. Şimdi bakalım ne var başka ya. Şimşek çakıyor. Tamam tamam tamam. Gittik biz. Bu ne? Domuz mu? Uyuyor musun? Nini de söylerim sana. Uyuyor bakın. Oh, uyuyor. Bas, bas, bas. Bak ne yaptık onu. Şimdi öldüreceğiz ve onun etini çıkartacağız. O kim lan? Boy. Çık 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 çık. Öl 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 öl. Aferin. Öl sana öl. Bu kim? Boy. Benim mi üzerime geliyor? Sen niye benim üzerime geliyorsun? Benim üzerime gelmesi iyi. Canımı aldı bu. İyi de bu niye benim canımı alıyor? Ben anlayamıyorum. Seni de mi öldüreyim? Tamam, öldüreceğim. Seni de öldüreceğim. Öl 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 öl. Ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim. Şimdi onu öldüreceğim arkadaşlar. Evet evet. Ölmelisin. Ay, öldüm. Devam edeyim.
Ya maalesef öldüm. Evet arkadaşlar. Diğer bugünlük benden bu kadar. Diğer videolarımızda ben evi artık dikmeye başlayacağım. Artık yağmur yağdı, dikemeyeceğim. Diğer videomu sabırsızlıkla bekleyin. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Sağ olun. Sizi çok seviyorum. Mua.